Kızım, ne oldu sana Gül Gonca? Bak korkutma beni. Hadi, hadi anlat. Hadi anlat, yüreğime inecek şimdi. Evde mi bir şey oldu? Ha? Meleği niye getirmedin? Hadi kızım, hadi anlat.
Doktor arkadaşın nerede kaldı? Geliyor muymuş?
Geleceksen yapabildiğini yapsana.
Elimden daha fazla bir şey gelmiyor. Bir an önce hastaneye gitmeniz gerekiyor.
Hastane olmaz.
Bastır şunu.
Arıyor. Vallahi arıyor. Efendim?
Aşkım, ablamla konuştun mu hiç? Ben abime ulaşamadım da.
Yok, ben de konuşamadım. Arıyorum da açmıyor.
Tahmin etmiştim de. Bir sesini duyayım dedim.
Ha bahanendi yani. Uf ya, inanmıyorum. Ben de hemen yedim.
Ya ben de. Bugün yaşadıklarımıza ben de inanamıyorum.
Ha, evet. Rüzgar. Bugün yaşadıklarımız... Baba.
Siz beni katil mi edeceksiniz ha? Katil mi edeceksiniz siz beni ha?
Baba ben...
Allah kahretsin. Alo Nisan.
Ne babası ulan? Ne babası ha? Bu herif senin odana girdi. Burada ne halt ettiniz sanın? Ben geberteceğim ulan ikinizi de. Katil mi yapacaksınız beni siz?
Nisan. Oraya geliyorum.
Ulan bak hala konuşuyor ulan. Gel ulan gel. Gel bakalım başına neler gelecek görürsün.
Kudret amca. Nisan'ın hiçbir suçu yok. Bak ne yapacaksanız bana yapın.
Ulan bana bak. Kızımın adını ağzına alma, tamam mı? Beyninden sileceksin o ismi. Gel buraya. Gel buraya, seni ellerimle parçalayacağım. Alçak herif.
Hazırlan. Hazırlan, Ankara'ya gidiyorsun. Okulun, yurdun, her şeyi hazırlan. Tamam mı? Hadi bakalım.
Baba, baba bak yanlış anladın. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım.
Karar verildi.
Baba lütfen.
Karar verildi. Hazırlan, gidiyorsun. O kadar. Hadi bakalım.
Baba. Baba.
Annem hep ne der biliyor musun? Ah almayacaksın. Yoksa gün yüzü göremezsin. Sen benim canımı çok yaktın Nisan. Oh olsun sana. Üzülme ya. Ankara'da o kadar fena bir yer değil yani. Aha tabii. Ama rüzgar yoktu değil mi orada? Ne yapalım? Şansına küs. Kısmet böyleymiş.